Geceler. Kazanım bu çikolatalar senin olacak. Hadi güzelim yastıkları. Şakir sen mi geldin? Ne yapıyorsunuz burada böyle? Farfur yaptık yandı. Vermeyeceğim ama yandığı için. Aa Kral Şakir neden böyle yapıyorsun? Hulusi neden ağlattın? Gel anneciğim. Ne oldu düştün Şakir, mü? Çikolataları vermiyor mu sana? Aa Kral Şakir ver hadi çikolataları. Anne Bana getirdiydi. Ah, Hulusi'ye getirmişsin. Tamam Hülise ağlama anneciğim tamam. Tamam ben onları alacağım. Hayır dur kavga etmeyin. Kral Şakir ver hadi Hülise çikolatalı. <laughs> durun o zaman durun aklıma bir fikir geldi. Aklıma çok güzel bir oyun geldi. Parkur oyunu. Evet parkurumuzu hazırladık. Hazır mısınız peki? Evet. Başlayın o zaman. Hadi bakalım hadi hadi. Kral Şakir bir tane attı. Hulusi hiç atamadı. Hadi toplayın tekrardan. Hulusi ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun? Hadi bakalım çikolata kim kazanacak? O Kral Şakir iki tane attı. Üç. Üç tane mi? İki tane mi kaldı Kral Aa, Şakir? Hadi, hadi Hulusi. Hadi Hulusi. Aa Hulusi yapamıyor. Hadi anneciğim. Kral Şakir'in bir tane kaldı. Atarsa kazanır. Hadi Hülisi. Kral Şakir son bir tane. Hülisi bir tane attı. Hadi bakalım, hadi. Bakalım kim kazanacak? Kral Şakir atarsa kazanır. Evet Hülisin iki tane oldu. Evet, Kral Şakir kazandı. <laughs> Aferin Kral Şakir. Hülüsü iki tane attı sadece. Ay Hülüsü sinirlen. Hülüsü ağlama. Çikolataları Kral Şakir kazandı. Haksızlık yapma. Al bakalım Kral Şakir. Hadi bakalım. Hülüsü küstü kapıyı kapattı. Hadi Kral Şakir seninle güle güle. Oyunu kazandın hak ettin. Hadi bakalım. Yarın jellerim var. Kimler istiyor? Burada yeşil jelim var. Sarı jelim var, mavi jelim var, kırmızı jelim var. Kimler istiyor? Kimler istiyor? Hadi bakalım. Fatma hangi renk istiyorsun? O zaman renk şarkısını söyle. Jeli kazan. Yeşil jel, yeşil jel neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Al bakalım. Hadi Fatma yiyebilirsin. Oo Fatma yedi. Ne oluyor Fatma? Fatma. Ay Fatma ne oldu sana? Aa hulka dönüşmüş Fatma. Ne yaptın Fatma? i̇nanmıyorum jeli yedi hulka oldu. Aa ne yaptın? Aa Fatma hurka dönüştü ya. Hadi bay bay. Evet üç tane jelim kaldı. Kimler istiyor bu jelleri? Yay. Hülisi geldi. Hangisini istiyorsun Hülisi? Mavi. Mavi. Renk şarkısını söyle Jeli kızım. Mavi gel, mavi gel. Neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Hadi yiyebilirsin. Hadi Hülisi yiyebilirsin. Hülisi yedi. Hülisi ne oluyor Hülisi? Ah, Hülisi'ye bir şeyler oluyor. Aa, Hulusi Batman'e dönüştün. İnanmıyorum ya. Bunlar sihirli miydi? Yen kahramanlara dönüşüyor. Hulusi de Batman'e dönüştü. Bay bay Batman. Son iki tane jelim kaldı. Kırmızı jel ve sarı jelim kaldı. Kim ne istiyormuş bunları? Bakalım kim geliyor? Ya yine hop geldi. Aa, Ne istiyorsun sen bakalım yine? Kırmızı şey. Renk şarkısını söyle. Jeli kazan. Hadi bakalım. Kırmızı şey. Kırmızı şey. Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Al bakalım. Hadi ye bakalım Hulk. Evet Hulk da yedi. Ah ne oldu? Ah Hulk'a bir şeyler oluyor. Aa! Ah, ah. Önce adama dönüştü. Ne i̇nanmıyorum ya. Ya bunları yiyen kahramanlara dönüşüyor. Ah hadi gidiyor musun? O zaman bay bay hadi git. Hadi bakalım. Ah gitti. Son bir tane kaldı. Bir tane jelim kaldı. Sarı jelim. Acaba bunu kim alacak? Aa, Batman. Batman sen yemiştin. Neden geldin yine? İşte. O zaman renk şarkısını söyle. Jeli kazan. Sarı jel. Neredesin? Buradayım. Buradayım. İşte buradayım. Al bakalım kazandın. Hadi Batman ye bakalım. Batman yesin bakalım. Neye dönüşecek? Ne oluyor Batman? Batman'e bir şeyler oluyor yine. Aa! Yine ne dönüştü? İnanmıyorum. Jelly yerine kahramanlara dönüştü. Hih! Nereye gidiyorsun Helen Neighbor? Ah Helen Neighbor gidiyor. Gitti. Evet hiç jelim kalmadı. Hih! Bana hiç jel kalmadı ya. Hepsini yediler şuna bakar mısın? çöplerini de buraya attılar.